Merhaba arkadaşlar, Oyuna Gezinti'den herkese iyi günler diliyorum. Bugün e, Minecraft Hardcore Survival'da dördüncü bölümdeyiz. E, e, şey üçüncü bölümde e, on sekiz tane demir çıkarmıştık. Sonra e, ben tarla e, yapmaya başlamıştım. Hatırlıyorsanız, izlediyseniz önceki bölümü. Şimdi hava e, kararmış. Uyuduktan sonra arkadaşlar e, tarlamın e, son şekillerini vereceğim yani. Şimdi bir uyuyalım biz. Hmm. Ondan sonra bir dakika. Şimdi neredeydi ya? Neyse. Bir şey aradım arkadaşlar. Hemen dışarı çıkalım. Bir dakika bizim. Heh. Sınırsız su kaynağımız da burada. Alalım şöyle. Hemen şuraya da koyalım suyumuzu. Şunu koyalım. Şimdi böyle kalsın buraya. Arkadaşlar çit, çit e, çekeceğim de. Çitin nasıl yapıldığını unuttum. Oynamaya oynamaya. Onun için bir dakika, bir kağıda yazmıştım da kağıdı bulamıyorum. Nerede bu kağıt ya? Neyse arkadaşlar. Ona daha sonradan bakarız. Şimdi e, çapa lazım. E, tohum ekeceğim. Bir dakika. Kürek yok herhalde. Tamam. Şunu, şunu da şuraya ekeyim. Bir dakika. Çapa yapayım. Tamam. Bunu da unutuyordum.
Sağ klikle arkadaşlar çapa yapıyoruz. Böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle çapamızı da yaptık. Tohumumuzu ekelim. Tamam, daha az varmış. Bir tane alalım şöyle. Üç. Tamam, şunları da bir şöyle şuraya ekelim. Örümcek sesi yine gelmeye başladı. Tamam. Şunda tamam. Ee, şeylerimizi de ektik. Bir dakika. Şuradan bir su alalım da. Tamam. Ee, onun etrafına daha sonradan arkadaşlar çit çekerim ben. Şimdi kazma yapalım. Madene ineceğim. Ben şöyle koyalım. Taştan yapalım. Biraz daha şeye ihtiyacım var. Meşaleye. Şu kovayı koyalım. Biftek kalsın, acıkırız falan. Camı da koyalım.
Ee, toprağın şu yirmi beş tane olanı koyalım. Tamam. Arkadaşım sen benim evime neden gelip gidiyorsun? Bir bak öldüreceğim ha. Ölecek onu istiyor. Öldürmek de istemiyorum. Neyse. Hemen biz inmeye başlayalım. Kapıyı kapatmayı unutma ha. Hemen şuradan yardıralım. Şu tarafa döndük. Şöyle buradan yardıralım. Buradan demir bulmuştuk en son. Burada da demir varmış. Tamam, buradan kazmaya devam edelim. Bir yerden su sesi geliyor ama. Nereden geliyor acaba? Şuraya meşale koyalım. Tamam. Bir dakika. Buradan böyle devam edelim. Toprak mı? Aa, burada şey var. Bunun ismi neydi ya? Bir dakika. Alalım hemen onu. Allah Allah, bunu da alamıyoruz ya. Niye acaba ya? Yok ben mi almayı bilmiyorum acaba? Yoksa kendisi mi alamıyor?
Neyse arkadaşlar, bunu yine heder etmeyelim. Ben e, daha önce altın da görmüştüm galiba. Altın e, biliyorum ismini. Başka bir şey de olabilir. Ben bunların sonradan daha nasıl, nasıl alındığına bakarım. Şimdi burada dursunlar. Niye alamıyorum ben acaba ya? Ben mi bilmiyorum acaba almayı? Şöyle koyalım. Bu neymiş? yüzde yüz bunu da alamayacak. Böyle sert vurduğuna göre. Baksana kırılmıyor. Neyse bu da kalsın orada. Neymiş acaba bu ya? Neyse. Kazma da kırıldı. Yine bundan. O zaman şöyle devam edelim. Yine bundan. Yine bundan. Neymiş ya bu? Ben daha önce hiç karşılaşmadım bununla. Şöyle bir kırmayı deneyelim de. Ne acaba bu? Neyse ya, çok kırılmıyor bu da. Şuradan devam edelim biz en iyisi. Yine bundan çıktı. O zaman buradan devam edelim. Labirent gibi yaptık. Oraya dönüyoruz, buraya dönüyoruz. Yine bundan çıktı. O zaman mecbur biraz daha yukarıdan kazacağız. Buradan devam edelim. Bu neymiş ya? Çok merak ettim ona bak. Kıramıyorum da. Burası neymiş? Yer mi bulduk acaba?
Kendi çıktığımız yere geldik ya. Nasıl bir maden kazıyoruz anlamıyorum ki. Böyle devam edeceğim. Çakmak taşı da gelmiş. Ya neden hiç şey çıkmıyor ya bana? Benim şansım bu. O kadar Minecraft oynadım. Daha bir kere tek buldum. Mekan. Kazıyorum kazıyorum. Aynı. Yine bundan. Acaba bu burada lav mı var? Lav varsa, altta bir şey varsa güzel olur. Çünkü e, elmas genellikle o taraflarda oluyor. Diamond. Ama kırılacağı yok. Neymiş ya? Arkadaşlar bunun ne olduğunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi e, bir dakika. Ne yapacaktım ben? Gideyim en iyisi ben tarlayı halledeyim. En iyisi durun arkadaşlar. Ee, şu şeye bakayım. Nasıl yapılıyordu? Kağıda bakayım mı? Ne? Keşke daha önceden hazırlasaydım ya. Neyse. Çıkalım biz bir yukarı. Bir dakika, biz nereden? Burası aşağı iniyor, burası da aşağı iniyor. Bir dakika, yukarı doğru çıkalım bir. Şöyle devam edelim. Şöyle çıkalım. Hemen. Hava da kararmıştır herhalde.
Evet, burada, hep burayı karıştırıyorum ya. Buradan devam ediyorduk. Bayağı iyi kazmışız da. Bir şey çıkmadı. Bir yer bulamadık. O beni üzüyor. Şuradan devam edelim. Şimdi kırılıyor. Zombi gelmiş herhalde. Şurayı da her zamanki gibi kapatalım. Neyse biz gidip yatalım bir. <laughs> Yoksa bu hırlama bitmez. Hmm, o tarafta iskelet. Gece bayağı dolmuş. Bak bak. Gel, neyse kapıyı açacaktım da kılıcı alamadım. O da korkmuş <laughs> benim ya. Üç buçuk atmış. Hemen. Bak gene geldi. Arkadaşım. Bir git ya. En sonunda bak böyle öleceksin. Ben e, tarımını yapacaktım da ciddi. Şurayı örecektim. Ya çit nasıl yapılıyordu? Bir dakika. Kendim bulayım bir. Yaparım herhalde ya. Çok yaptım da hatırlamıyorum. Aklıma gelmiyor. Hemen şöyle yapalım. Acaba bir dakika. Şöyle mi? Böyle değil. Çubuk ve tahta da. Nasıldı ya? Acaba böyle miydi? Böyle bir şeydi de. Ya bakayım. Bu çit kapısı. O zaman tam tersi de şu olur. Bir dakika. Hatta durun bir tane çit kapısını alalım. Gerek olur bu. Hemen şuradan çubuk yapalım.
O zaman bu böyle olur. Evet, tamam, aklıma geldi. Bu da e, böyle olmuyor mu? Bir dakika. Nasıl oluyordu ya? Böyle çit kapısı oluyor. Aa, buldum. Çit demek ki tek çubuktan yapılıyormuş. Ben daha önce oynadım da tahta da kullandım. yüzde yüz tahta da kullandım eminim. Tahta kullandığıma yüzde yüz eminim. Bunlar niye tahta kullanmadık? Neyse. on tane çit oldu. Şöyle yapalım. Çok da yavaş yapıyorum. on sekiz tane çitimiz var. Yeter herhalde ya. Yetmezse e, tekrardan yaparız. Olduğu kadar artık. Hemen şöyle çiti koyalım. Şuraya çit kapısını koyayım. Çit yetmeyecek yine de yaparım. Hemen gidelim. Tamam. Çitimizi bir sekiz tane daha yeter herhalde diye düşünüyorum. sekizden az bile yeter. Galiba hemen bir dakika şu anda şey yaptık.
Tamam ya, bu hayli hayli yeter. altı tane oldu. Riskli. Hiç boşuna uğraşmayalım. sekiz tane olduysa oldu ya. Neyse. Ne kadar yavaş yapıyoruz. Bir tanesini de boş attık zaten. Kıralım şunu şöyle. sekiz tane yeter herhalde. Aa, bir tane. Bir taneyle kaçırdık. Hemen gidip bir tane daha yapayım. Ya ben her şeyi böyle eksik yapıyorum ya. Tamam. Bu sefer fazla yaptık. Tarlamızı şimdiden yaptık. Ee, çiftlik yaparız. Tamam. Ee, şey tarlamızı yaptık arkadaşlar. Bu bölüm bölümlük de bu kadar olsun. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.